Bunların asla ve asla benim Kürt kardeşimin sorunuyla derdi yok. Onların derdi sıkıntısı bu değil. Bunlar sadece istismar peşinde. Bunlar sadece benim Kürt kardeşimi kullanma peşinde. Bunlar sadece benim Kürt kardeşimi kandırarak dağa götürdüğü çocuklarının kanı üzerinden, acısı üzerinden kendilerine saltanat düzeni kurma peşinde. Bizler yatırımla, hizmetle, icraatla halkı kucaklamanın derdindeyiz. Bunlar halk mağduriyet yaşasın, sıkıntı yaşasın diye sabotaj peşinde. Niye gelip de Güneydoğu'da, Doğu'da yatırımcı yatırım yapmıyor? Yatıracak. Fabrika yapacak. Ama korkuyor. Terör diyor gelir de benim fabrikamı yakarsa, bombalarsa, onun için buraya gelemiyor. Eğer buralarda işsizlik varsa bundan dolayı var. İşte bunun önünü açmak için önce bu bölücü terör örgütü ve uzantısıyla benim Kürt kardeşim arasına duvar örmeli ki buraya yatırımcı rahat gelsin. Bak biz buraları ne yaptık? Bu bölgeleri tamamıyla teşvik uygulamasının içine aldık. Fabrika yapmak isteyene ücretsiz arazi veriyoruz. Vergi muafiyeti getirdik. Niye? Yeter ki gelsinler buralarda fabrika yapsınlar. Ama buna rağmen korkuyor, buna rağmen gelmiyor. Yatırıma düşman olan, hizmete düşman olan, huzura düşman olan sadece ve sadece insana düşmandır. Benim Vanlı kardeşim, Ercişli kardeşim, biliyorum ki her şeyi çok iyi görüyorsunuz. Anlıyorsunuz. Kim kendisi için çalışıyor, çabalıyor, gecesini gündüzüne katarak gayret gösteriyor. Kim de her şeyi bozmak için, yıkmak için uğraşıyor. Bunu gayet iyi müşahede ediyorsunuz. Onun için ben Van'daki tüm depremzede kardeşlerime, Erciş'teki tüm depremzede kardeşlerime diyorum ki, bakınız bu bölgede BDP'nin belediyeleri var. Soruyorum size. Bu belediyeler halka hizmet noktasında ne yaptılar?
İşte Van ortada. Suyunu bile kendisi getirmesi gerekirken getirmiyor. O suyu bile biz getiriyoruz. Biz. Çünkü o getirmiyor diye biz buna sessiz kalamayız. Biz getiriyoruz. Ama bunun hesabını da onlara sormanız lazım. Bunlara ideolojik yaklaşmamak lazım. Hizmete prim vermemiz lazım. Biz sizlere efendi olmaya gelmedik. Biz sizlere hizmetkar olmaya geldik. Bizim farkımız bu. Değerli kardeşlerim, Mevlana diyor ki, sen bensin işte, ben senim işte. Biz böyle olacağız. Biz böyle olacağız. Biz bütün vatandaşlarımızla, az önce de söyledim, Kürdü, Lazı, Türkü, Çerkezi, Boşnağı, Arabı, Gürcüsü, Zazası, bütün kardeşlerimizle biriz, beraberiz. Bizim kalbimiz bir. Ne hissediyorsak onu söylüyoruz. Biz herkesin karşısına gönlümüz elimizde çıkıyoruz. Bizim derdimiz hiçbir ayrım yapmaksızın 81 vilayetiyle 75 milyon insanıyla ülkemizi topyekün kalkındırmak. Bizim derdimiz hiçbir ayrım yapmaksızın bütün vatandaşlarımızın daha güçlü, daha demokrasiyi yakalamış, daha geniş özgürlük, daha fazla hak hukuk sahibi olmalarını sağlamak. Biz 780 bin kilometre karelik vatan toprağında huzurlu, güvenli, müreffeh bir hayat yaşamayı arzuluyoruz. Ve geçtiğimiz 10 yılda bak neredeydik, bugün nereye geldik? AK Parti iktidarı bunu başardı. 1999 Marmara depreminde bir yılda vatandaşına çadır veremeyen bir Türkiye'den 2011 Van depreminde bir yıl içinde kalıcı konutları bitirip teslim eden bir Türkiye'ye geldik.
Yasakların esas, özgürlüklerin istisna olduğu bir Türkiye'den, özgürlüklerin esas, yasakların istisna olduğu bir Türkiye'ye hep birlikte kavuştuk. Ekonominin ve siyasetin kırılganlığı yüzünden hasta adam muamelesine tabi tutulan bir Türkiye'den istikrarı, güveni, gücüyle parmakla gösterilen, örnek alınan bir Türkiye'ye ulaştık. Bütün bunları sizlerle başardık. Bütün bunları terör örgütünün sabotaj çabalarına, bu yolda önümüzde çıkarılan nice engellere rağmen sizlerin desteğiyle başardık. Terör örgütünün de siyasi uzantılarının da onların önlerindeki, arkalarındaki güçlerinde bunların gerçekleştirilmesinde hiçbir dahli yok, hiçbir katkısı yok. Bu BDP'liler bırakın Kürt kardeşlerimin haklarını korumayı, kendi partilerinin kapatılmasına engel olacak anayasa değişikliğine dahi sahip çıkmayacak bir zihniyete sahiptirler. Biz partiler kapatılmasın diyoruz. BDP partiler kapatılsın diyerek meclisi terk ediyor. Bunları biliyorsunuz değil mi? Bunları biliyorsunuz. Benim aziz milletimin artık bunların yalanlarına karnı tok. Bunların sürekli gerilime yol açmaktan, sürekli çatışma görüntüleri oluşturmaktan, sürekli insanları tahrik edip güvenlik güçleriyle karşı karşıya getirmekten başka bir iş yaptıklarını gördünüz mü? Biz görmedik. Biz sorunların çözümü için siyasi muhatap aradıkça onlar başka yerleri işaret ettiler. Değerli kardeşlerim, kendilerine oy veren insanların iradesini değil, başka odakların iradesini yansıtmaktan, onların güdümünde hareket etmekten başka bir tavır ortaya koymadılar. Kendi iradesine ipotek koyduran milletin iradesine sahip çıkamaz. Kendisine oy veren vatandaşla değil, eli kanlı teröristle kucaklaşan demokratik siyasete inanmış bir siyasetçi olamaz.
Siyaset yapmakla, hizmet vermekle işiniz yok madem, parti tabelalarınızı söküp yerlerine İmralı'ya veya Kandil'e mecburi istikamet gösteren trafik tabelalarını asın. Onu asın, daha isabetli olur. Hiç değilse bu şekilde milletimiz ne olduğunuzu, ne iş yaptığınızı bilir. Siyasi süreçler için boşuna size yönelmez. Değerli kardeşlerim, biz sizlere hizmet etmeye kararlılıkta devam edeceğiz. Van'ı, Erciş'i daha güzel günler bekliyor. Değerli kardeşlerim, bu süreci kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Ama sizlerle beraber. El ele vereceğiz. Omuz omuza vereceğiz. Ve sizler daha güzel bir Erciş istemiyor musunuz? Daha güzel bir Erciş'te yaşamak istemiyor musunuz? Şu anda gördüğünüz bu güzelliklerin Erciş'in tamamında olmasını istemiyor musunuz? Burada yatırımların daha da artmasını istemiyor musunuz? Aynı şekilde Van'da aynı güzelliklerin olmasını istemiyor musunuz? Bak, biz diyoruz ki İstanbul neyse Van o olmalıdır ve o oluyor. Eğer bugün Van'ın ortasından o gayet geniş yollar geçiyorsa bu yolları belediye yapmadı ha. Bunları biz yaptık, biz. Van'a bu yaraşır dedik. Van Belediyesi kendisine ait yapması gereken yolu dahi yapmadı. Onu da TOKİ olarak yine biz yaptık. Niye? Çünkü onlara kalsa zaten milleti susuz bırakıyor. Şimdi biz onlar susuz bırakıyor diye biz buna seyirci mi kalalım? Kalmadık. Dedik ki biz buraya suyu da getireceğiz. Şimdi Şamran suyunu da getireceğiz. Başladık. Şu anda 8 kilometresi bitti, devam ediyor. 47 kilometre inşallah onu da bitireceğiz. Ve değerli kardeşlerim, tabii önümüzde şimdi Kurban Bayramı var. Ve şahsım, tüm bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım adına şimdiden Kurban Bayramınızı da kutluyorum.
Ve Kurban Bayramı'nın milletimiz, İslam dünyası ve bütün insanlık için barışa, sevgiye, kurtuluşa vesile olmasını Allah'tan diliyorum. İnşallah Suriye'deki kardeşlerimin de kurtuluşuna vesile olmasını diliyorum. Onların da zaferine vesile olmasını diliyorum. Biz birliğimizi, aman beraberliğimizi kimseye kaptırmayalım. Ben tabii hanım kardeşlerimdeki coşkuyu maalesef beylerde göremiyorum. Evet biliyorum, kale içeriden fethedilir. Kale içeriden fethedilir. Biz de Erciş'te gurur duyuyoruz. Tüm konutlar, tüm Ercişlilere, Vanlılara hayırlı olsun diyorum. Biraz sonra Van'da da hitap edeceğim. Şimdi hemen burada anahtar teslimine geçelim ve 10 tane aileye ben anahtarlarını teslim edeyim.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, yapımı tamamlanan eğitim kurumlarına katkı sağlayan hayırseverlerimize Başbakanımız birer plaket takdim edeceklerdir. Plaketini almak üzere Zorlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Nazif Zorlu'yu sahneye davet ediyorum. Aselsan Yönetim Kurulu Üyesi, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necmettin Baykul.
Evet, tam bir yıl geçti üzerinden sayın seyirciler. Van depremi tüm Türkiye'yi yasa boğan büyük acılara neden oldu. Kuşkusuz depremde kaybedilen hayatlar yerine konamaz ama
Evyap AŞ ve Semra Evyap adına plaketleri almak üzere Evyap Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Mehmet Evyap.
insanların barınma ihtiyaçları ve fiziki şartları yeniden inşalarla giderilmeye çalışıldı. Bu ihtiyaçları hükümet tarafından giderilmeye çalışıldı ve bir yılın sonunda Başbakan Erdoğan bugün Van'ın Erciş ilçesinde hak sahiplerine afet konutlarının anahtar teslimini gerçekleştirecek.
Bu bir yılda kalıcı konutlar inşa edildi TOKİ tarafından. Yerle bir olan köyler yeniden inşa edildi. Zemini riskli olan köyler başka alanlara kaydırıldı ve TOKİ bu köylere yeni konutlar yaptı. Hak sahiplerinden onuna da Başbakan Erdoğan şimdi anahtarlarını bizzat teslim edecek. Sadece kalıcı konutlar değil, aynı zamanda yollar da yeniden inşa edildi yine TOKİ tarafından. Çok büyük bir hasar oluşmuştu Van'da köylerde.
Sayın Acun Ilıcalı.
Kerpiç evler yıkılmışlardı. 40 köy haritadan silindi. Bir yıl önce yaşanılan büyük depremde.